Evet arkadaşlar, slime'ımız hazır. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar yani anlamadıysanız deterjanlı su demiştim. <laughs> Deterjanlı su derken katı deterjan da var biliyorsunuz. Sıvı deterjan da var. Katı deterjansa su koyuyoruz. Suyla karıştırıyoruz. Ama sıvı deterjansa hiçbir şey yapmıyoruz. Öylesine sıvı deterjanı kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime'ımız gerçekten de çok güzel oldu. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Çok eğlenceli arkadaşlar. Slime gibi. Ama arkadaşlar bunu açık alanda bırakmayın. Kuruyor. Bir kabın içine falan koyun. Ben şu kabın içine koyacağım kurumaması için. Şu kabın içine koyacağım. Bu arada arkadaşlar odama geldim. Farklılık görüyorsanız. Çünkü mutfağı toparladıktan sonra daha çok batırmayayım diye buraya geldim. Evet arkadaşlar. Evet işte böyle. Arkadaşlar bir elimle video çekiyorum. Tek elle yaptığım için nasıl uzadığını falan gösteremiyorum. Siz denersiniz. Evet, gördüğünüz gibi çekiyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.